Tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere, bu videoda daha doğrusu sizlere, bugün çünkü 2-3 tane video daha çektim. İnsan çalışınca çok boş vakti olmuyor ve yapacaklarını belirli bir zaman dilimine yerleştirmek istiyor. Ancak bu videoda sizlere piyasalarda ekrana bakma hastalığından bahsetmek istiyorum. Bu ciddi bir hastalık. Ve bu büyük ciddi bir psikolojik yıkımları olan, psikolojik sorunlara sebep olan bir hastalık. Bu hastalığın temelinde başka başka etkenler var tabii. Ben kendi tecrübelerimden, kendi üzerimde denediğim, gördüğüm etkilerden ve tecrübelerden ve bunların neden olduğundan bahsetmek istiyorum burada. Eğer sizde de böyle bir hastalık varsa bunlardan nasıl kurtulabileceğinizi anlatmak istiyorum. Öncelikle bu hastalık nedir? Bundan bahsedeyim. Bu hastalık temelde şudur. Bir yatırım yaparken borsa olur, altın olur, kripto olur. Herhangi bir yatırım yaparken vadeli hisse işlem olur, spot olur. Gümüş olur, petrol olur. Hiç fark etmez. Dolar da olabilir. Ekrana sürekli bakmaktır. Atıyorum ben bir alt AVAX aldım veyahut da hisse aldım. Borsa İstanbul'da ya da altın aldım. Paramı yatırdım. Sonrasında aradan bir saat geçiyor. Ya acaba ne olmuş diye bakıyorum. Kapatıyorum. 10 dakika geçiyor, bakıyorum, kapatıyorum. 10 dakika geçiyor, tekrar bakıyorum, kapatıyorum. Hatta masa üstüne simge ekliyorum ve sürekli fiyatını görüyorum. Bu zamanla öyle bir hale geliyor ki bu sizde alışkanlık haline geliyor ve bir işiniz olup da böyle 10-20 dakika bakamazsınız. Çünkü hayattan çok büyük şeyler kaçırıyormuşsunuz gibi de bir hissiyat vermeye başlıyor, bir his vermeye başlıyor. Haliyle de bu sürekli bakmayı gerektiriyor ve sürekli baktığınız için de bunun bir yan etkileri oluyor. Şimdi hastalığın tanımını ben size söyledim. Peki bunun yan etkileri nedir? Sürekli piyasaya baktığınız için piyasadaki en ufak fiyat hareketlerini yorumlamaya başlıyorsunuz. Piyasada gün içerisinde atıyorum 6 aylık bir yatırım yaptıysanız zaten yani 10 dakika içerisinde olanların sizi ilgilendirmemesi gerekir. Ki tradersanız zaten kısa vadeli yaparsınız. Ama kısa vadeli bile yapsanız, şimdi ben uzun vadeden mi gideyim ilk başta? Ama siz 6 aylık yatırım yaptınız ama 10 dakikalık, hani 15 dakikalık grafiklerdeki sürekli baka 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 ne olacak? Hatalı karar vermeyi, aa buradan düşecek mi deyip ya da buradan yükselecek mi deyip hatalı karar vermeye başlıyorsunuz. Sürekli ekrana bakmak hatalı karar vermenize ve psikolojinizin etkilenmesine sebep olur. Hani biz diyoruz ya balinalar böyle insanları kandırmak için sahte fiyat hareketleri düzenlerler filan. Boğa tuzağı, ayı tuzağı. İşte sürekli ekrana bakanlar bu tuzaklara her zaman kanar. Çünkü insan psikolojisini kontrol edemezsiniz. Böyle bir şey yok. Ve sizi kandırmak, psikolojinizi kandırmak çok kolay. Sürekli ekrana baktığınızda da psikolojiniz kanar ve mesela Piyasaya ilk girince ya bir borsada bir şey vardı, bir abi vardı. Bu geçen borsanın büyük rallisindeyken dedi ki Samet dedi benim işte 50 bin şey vardı, 100 bin liram var, 200 bin olsun ben çıkacağım dedi. Kesin çıkacağım dedi. Tamam 200 bin oldu. İşte bekliyor bekliyor çıkmadı çıkmadı çıkmadı. 200 bin oldu. Abi dedim bak çık. Hedefine geldi. Yok dedi bu daha da çıkacak dedi. 250 bine kadar çıktı. Sonra satmadı. Sonra parası 150 bine kadar indi. Haliyle ne oldu? Neden satmadı? Sürekli ekrana bakıyordu çünkü. Sürekli ekrana baktığı için piyasanın sürekli içinde ve piyasanın sürekli içinde olduğu için hatalı karar vermeye başladı. Sürekli çıkacakmış gibi bir izlenime kavuştu ve düşüş gelince de haliyle para kaybetti. Aynı şekilde tabii 250'den satsa sorun yoktu diyebilirsiniz ama kurbağa bir zıplar, iki zıplar, üçüncüde çakılır. Aynı şekilde işte uzun vadeli yatırımlarda böyle bir sıkıntı var. Kısa vadeli de şöyle bir sıkıntı var. Atıyorum ben kaldıraçlı bir işlem yapacağım. Kriptodan örnek vereyim bu sefer. AVAX coin'ini alacağım ve tutacağım. Kaldıraçlı bir piyasa. Diyorum ki AVAX şu an 24 dolar, 25 dolar. Diyorum ki 28 dolarda satacağım. İşte 24 dolara gelince de stop olurum. Böyle yaparım dedim. Tamam. 24,5'ta da atıyorum. Fiyatlar tamamen farazi konuşuyorum. Hani şey konuşmuyorum. Satacağım dedim. Fiyat çıkıyor. Çok güzel. Ben sürekli ekrana bakıyorum. Sürekli bakıyorum. Şimdi öyle bir şey ki 25'ten 26'ya çıktı ama iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. 15 dakikalıkta bir şey gördüm. Dedim ki aa dedim bu buradan düşebilir. Ne yapıyorum? 26'dan sattım. Düşüyordu belki. 25.80'e kadar düşüyordu belki ama sonra ne oluyor? Tak 28'e düşüyor. Ben sürekli ekrana baktığım için piyasanın başında yani işlemin başında verdiğim kararı ben yok saydım. Çünkü sürekli ben ekrana bakıyorum ve sürekli ekrana baktığım için kafam sürekli karışıyor. Ben yola çıkarken bir fikir vermiştim. Yola çıkarken bir planım vardı ama bu planı yolun ortasında değiştirdim. Aynı şekilde tam tersi de olabilirdi. Yani short işlemde de aynı şekilde olabilirdi. Ama ben bir işlem açmadan önce herkesin aklında o var. Yani kimse kafadan böyle o piti piti deyip de işlem açmaz. Bir hisseye, bir altına ya da kriptoya giriyorsanız bir hedefiniz vardır. Nedir? Çıkacağına yönelik şudur. Mesela altın alıyorumdur. Düzenli alırım dersiniz. Ya da şu fiyata gelsin satayım dersiniz. Ya da ne bileyim kriptodur. Bitcoin almışsınızdır. Yeni zirvede çıksın boğada satarım demişsinizdir. Şu karı yapayım satarım demişsiniz. Bunlar hepsinden vardır. Ama siz gidip de yolun ortasında planınızı değiştirirseniz sürekli ekrana bakarak o zaman hata yaparsınız. Ya karınızı minimuma indirirsiniz ya da zararınızı maksimuma çıkartırsınız. Bunların da çok ciddi zararları oluyor. Olmuyor değil. O yüzden de Pardon. O yüzden de ekrana bakmanın çok ciddi zararları var. Sizin aklınızı başınızdan alabilir. Yani fikirlerinizi değiştirebilir. Hatta bir şey olabilir. Yani bir coin al, bir hisse almışsınızdır. Atıyorum 10 liradan 15 liraya çıkınca satacağım demişsinizdir ama 15 liraya çıkınca hisse öyle bir kar yapmaya başlamıştır ki yani deli gibi kar, iş anlaşmaları şunlar bunlar filan, dersiniz ki ya dur ben hedefimi güncelleyeyim. Ben aldım ama bu daha çıkacak gibi. O farklı bir şey. Ben orta vadede planların değişmesinden ziyade böyle sürekli ekrana bakaraktan planları değişmesinden ben bahsediyorum. Bu yüzden de çok şey değil. Yani nasıl söyleyeyim? Böyle çok ekrana bakmanın zararları var. Bunun psikolojik etkilerinden bahsedeyim birazcık. Evet, ona da gelelim. Sürekli ekrana baktığınız için günde belirli bir sürenizi bu işe ayırıyorsunuz. Bu bir faydalı değildir. Açık ve net söyleyeyim. Yani ekrana bakmanızın tamam grafik öğrenmeniz açısından yararı olabilir ama sürekli bakmanın, yani anlık anlık böyle dakika başı bakmanın hiçbir faydası yok eğitim açısından. Çünkü kimse birer dakikalık grafiklerde işlemler yapmaz. 15 dakikalıktan minimumdan başlar. Hani sürekli ekrana bakmamızın bir şey de yok. Grafikleri öğrenirken. Bunu bir bilelim. Biz sürekli ekrana bakıyoruz diye o hisse ya da o coin çıkmayacak. Böyle bir totem yapmıyoruz. Onun haricinde sürekli ekrana bakmanın dediğim gibi kafa yorgunluğuna sebep olur. Kafa yorgunluğu da doğru karar verememenize sebep olur. O işlemden belki para kazanırsınız ama bir sonraki işlemde doğru karar veremez ve hata yaparsınız. Peki bu hastalığın nasıl önüne geçebiliriz? Yani bu piyasalara bakmanın, sürekli bakmanın daha doğrusu nasıl önüne geçebiliriz? Bu da çok basittir. Pozisyonunuza güvenmiyorsanız sürekli ekrana bakarsınız. Bu çok nettir. Yani pozisyonunuza güvenmiyorsanız ekrana bakarsınız. Yatırdığınız parayı kaybetmekten korkuyorsanız ekrana bakarsınız. Bu ikisi var. Şimdi ikisini gidelim. Pozisyonunuza güvenmiyorsanız güveneceğiniz pozisyonları açın. Yani riskli lan çıkma ihtimali var diye bir pozisyon açmayın. Yani buna gerek yok. Yani işlem açmak için işlem açmayın. Böyle bir şey yok. İşlem açmak için işlem açılmaz. Gerçekten orada bir şey görmüşsünüzdür. Girilir. Ya da gidip de Ne demiştim biraz önce? İkinci maddeyi unuttum ya. <laughs> İşlem açmak için. İşlem açmayı ve kaybetmekten korktuğunuz paralarla da girmeyin. Ya bir insan kaybetmekten korktuğu parayla girdiği zaman tabii sürekli bakar ekrana. Çünkü düşünsenize, yani sizin aylık geliriniz 20 bin lira. Şimdi siz 20 bin lira koyarsanız oraya haliyle ya da ne bileyim 50 bin lira, 100 bin lira koyarsanız 5 aylık geliriniz demek. 5 aylık gelirinizi, 5 aylık alın terinizi orada kaybetmeniz, kaybetme ihtimaliniz haliyle sizi strese sokacaktır. Ve strese gireceğiniz için de kötü kararlar vereceksinizdir. Sürekli ekrana bakmak isteyeceksinizdir. Sürekli ekrana bakmak da sizi kötü kararlar ve para kaybetmeye itecektir. Bu yüzden de kaybetmekten korkmayacağınız parayla girmeye bakın. Ben mesela vadeli de işlem yaparım ama yani kaybetsem de korkmayacağım parayla yaparım ki kaybetsem korkacağım parayla yapınca hem çok stresli olur, ömürden ömür yiyor. Hem de üstüne yani yanlış kararlar veriyorsunuz ve sürekli piyasaya bakıyorsunuz. O kadar vakti değmez yani bu iş. Ama mesela uzun vadeli yatırım yapıyorumdur. Atıyorum aylık gelirimin 5 katı üzerinde ya da 10 katı 20 katı üzerinde bir miktarı borsaya yatırıyorumdur. Kısa vadeli alsat değil de uzun vadeciyimdir. Yani gerçekten de uzun vadeciyimdir. Bir o zaman da derim ki ya ben zaten uzun vadeciyim. Kafama takmıyorum. Kendi açımdan söylüyorum. Kafamı takmıyorum. Yani ya ben zaten uzun vadeciyim. Bu fiyatlara gelince satacaktım. Tamam, benim aylık gelirimin belki 10 katı 20 katı param var borsada atıyorum. O zaman ne diyorum? Tamam, benlik bir sıkıntı yok. Ben zaten uzun vadeciyim. Düşüşlerden etkilenmiyorum. Düşebilir ama ben bu şirketin çıkacağına inanıyorum. O yüzden boş ver, tutalım burada. Bakalım ne olacağını görelim. Yani duruma göre olur derim ve ekranda ne zaman bakıyorum? Sürekli bakmıyorum o zaman. Zaten satma ihtimalimin çok uzakta olduğu için sürekli bakmıyorum. Ya da emir, yani yakın olsa da emir veriyorum sabahta. Günde bir kere anca bakıyorum. Çünkü o zaman umurunuzda olmuyor o kadar çok. Hem pozisyonunuza güveniyorsunuz, emrinize güveniyorsunuz. Parayı kaybetmekten de korkmuyorsunuz. Bu kadar. Bu ciddi bir hastalık. Bunu hafife almayın. Vaktinizden ve ömrünüzden yemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.